Sandalye alabilirsiniz yan tarafa.
Yok, gerek yok abi.
Tamam. Peki başka nasıl bir şey yapabiliriz? Orada tabure vardı ya.
Hı hı.
Onları biriniz getirin oraya oturun isterseniz. İki tane tabure vardı. Burada daha rahat oturursunuz. Şimdi ben anlatırken ayakta sizin için uygun olmaz. Arkadaşlar geldik yağlama sistemine dedik. Yağlama ile ilgili sorular nereden gelecek dedi bu arkadaşımız. Ben de hemen onu söyleyeyim.
Aynen.
Motor aşınmış diye. Hani incinmişsin falan diyor ya, o değil de aşınmışa bakacağız. Aşınmışsa sebebini yağlama sisteminden arıyoruz. Yağlama. Yağlama sisteminin parçaları nelerdir? Onları değerlendirelim şimdi. Böyle yakın moda çekebilirsin. Burası karterdir. Yağ depoluk eder. Peki suya depoluk eden parçanın adı neydi? Radyatör. Şuydu. Peki yağ depoluk eden parçanın adı nedir? Karterdir. Şu da karterin bir adıdır. Karter. Karter içerisinde yağ pompası, yağ filtresi, yağ pompasının görevi yağ istediğim noktaya göndermesini sağlar. Yağ filtresi yağ süzer ve temizler diyoruz. Bu da şudur, yağ filtresi. Motordan yağ alır, burada süzer, temizler ve motora yollar. Yağ filtresi, yağ göstergesi, yağ göstergesi çubuğudur arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Yağ gösterge çubuğu. Bir ekranımızda yağ ibresi vardır. Bir de kendi imkanlarımızla yağın seviyesini görmemiz için böyle bir çubuğumuz vardır.
İki çizginin arasında hocam.
Bundan soru geliyor. Ne söyle kardeşim? Nereden geliyor soru?
İki çizgi yağın ne kadar neresin hangi seviyede olması gerekli diyor.
Hangi seviyede?
İki çubuğun arasında.
Yağ çubuğunun neresinde olmalıdır dedi. Arkadaşımız teşekkür ediyoruz. Çok güzel söyledi.
Bak
Yağ çubuğunun iki çizgi arasında ya max ya da min arasında ya da iki çizgi arasında diye bakın burada siyah nokta olarak göstermiş.
Aynen.
Bu şekilde söyleyebiliriz. Bakın şöyle yakından bakın. Max ve min arasında diyoruz. Yağ çubuğunun neresinde olmalıdır? Max ve min arasında diyoruz. Bunu kendi imkanlarımızla bakıyoruz arkadaşlar. Sonrasında yağ ile ilgili başka nereden gelir? Yağ pompası. Ya burada parçaların görevlerinden sorabilir. Yağ işte ne temizler? Yağ pompası. Onun dışında neler vardır? Parçalarını tekrarlıyoruz. Karter, yağ pompası, yağ filtresi, yağ göstergesi, yağ gösterge çubuğu diyoruz arkadaşlar. Göstergemizde yağ lambasının yandığını gören sürücü, bakın burada ne yapmalıdır? Şıkları söylüyorum. En yakın acil servise gitmelidir. A şıkkı. B şıkkı aracı derhal stop etmelidir. C şıkkı inip horon tepmelidir. D şıkkı da lastik yine indikten sonra lastiği tekmelemelidir.
B hocam.
Hangisidir?
B.
B hocam.
B.
B.
Diyarbakır değil mi? Bu psikolojik travma olduğunu gösteriyor. Ama Bursa aracımızı hemen stop etmeliyiz.
Stop etme.
Uygun bir şekilde.
Neden? Neden Emine? Emine değil mi?
Evet.
Neden?
Hocam otomatik filan mevzuya gireceğiz şimdi.
Motor direkt gitti hocam, yağ kalmamış için.
Yağlamanın görevi aracın uzun ömürlü olmasını sağlamaktı ya.
Aşındı. Aynen öyle.
Yağ az kaldı demektir. Yağ az kalan aracın buradaki çalışmaları sonrasında aracın aşınmalarına neden olur. Yağsız kalan motor. Aşındığı zaman motorun tüm sökülmesi çok maliyetli olacağı için devam etmiyoruz. Her şeyin sonu değil ama motoru parçalayacak. Motoru yakar.
Evet.
İçerisindeki parçalar zarar görür. Ondan dolayı da motor aşınmıştır olur. Tamam mı?
Evet.
Peki. Normalde burada bir yağ sekmanı var dedim. Pistonlar aşağı yukarı hareket ediyor. Bunu gördünüz mü nasıl hareket ettiğini daha önce? Aha, gösteriyorum burada. Bak, kontağı elektriği açtım. Bak pistonlar aşağı yukarı hareket ediyor. Gördünüz mü? Burada da silindirin içerisinde aşağı yukarı hareket ediyor. Silindir var. Bu silindirdeki hareketler sonrasında aşırı ısınma olur. Ve bu ısınma sonrasında bu patlamalar, ateşler, kıvılcımlar, hummalı bir gümbür gümbür işlem var ya orada. Aşırı ısınmasına neden oluyor ya aracın. Ondan dolayı burada eğer yağlamada eksik olursa şurada aşağı yukarı hareket eden pistonlarda şuralarda aşınmalara neden olur. Buralardaki aşınmalar sonrasında aracımızın yağı, buraları yağlayan noktası yanma odasına yağ kaçmasına neden olur. Yağ kaçar buranın içerisine. Bak buraya. Ne yakıyordu bu? Benzin ve hava karışımını yakıyordu ya. Şimdi ne ekledi buna?
Ya.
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 Yağ. Bu durumda egzozdan çıkan dumanın rengi ne olur?
Siyah.
Siyah.
Tutmadım.
Beyaz.
Beyaz.
Beyaz beyaz abi.
A beyaz,
Cidden motor.
Beyaz.
B siyah, C açık mavi, D mor.
A.
Mor.
Bu yağ yakmadan sonraki olan bölümdeki renk
Beyaz.
Şu an havaya
oluyor. Hayır arkadaşlar, şu ana kadar hiç doğru cevap alamadım.
Egzozdan çıkan dumanın siyah.
Dumanın rengi ne renk olur diyor.
Böyle boğuk boğuk siyah değil mi?
Beyaz.
Açık mavi gibi.
Açık mavi renkte duman atar. Doğru cevap arkadaşlar, açık mavi.
Açık mavi.
Eğer egzozdan çıkan dumanın rengi, gel buyurun.
Ama siyah
Teşekkür ederiz. Abilere tamam, teşekkürler. Arkadaşlar abiler alabilirsiniz. Şimdi egzozdan çıkan dumanın rengi eğer araç yağ yakıyorsa açık mavi diyeceğiz arkadaşlar. Eğer egzozdan çıkan dumanın rengi beyaz ise, sen demiştin. Araç neydi? Conta yakmıştır dedin ya.
Evet.
Heh, conta yakmıştır. Bu da şu oluyor. Kompresör segmanından buralarda aşınmalardan dolayı, aşırı ısınmadan dolayı buradaki kompresör patlıyor. Suyu yanma odasına gönderiyor.
Aynen öyle.
Yanma odasına gönderdiği andan itibaren artık ne yakıyorduk önceden? Benzin ve hava karışımı artı su.
yağ.
Hani conta yandı ya, su dolanıyor ya orada.
Yağdan sonra su dolanıyor.
Tamam, o yağı karıştırmıyor. Şimdi yağ bir önceki sayfada kaldı.
O bitti.
Şimdi su karıştı buna.
Şimdi su.
Demin yakıt yağ karıştırıyordu ya, ne renk yağ egzozdan duman rengi atıyordu?
Açık mavi.
Açık mavi.
Açık mavi.
Mavi.
Şimdi su katmış buraya. Ne renk oldu?
Beyaz.
Beyaz. Ona beyaz diyoruz. Tamam mı? Açık mavi renkte duman yağ yakarken araç conta yakmışsa beyaz duman atar diyoruz. Bazen arabalarda görürsünüz pop pop beyaz duman atar böyle. O conta yakmıştır. Arkadaşın dediği gibi suyu katıyordur artık. Bir müddet sonra suyu yaka yaka bitirir. Tamam mı?
Üst kapağı da zarar verir hocam. Benim başıma geldi.
Efendim? Bir de arkadaşlar egzozdan çıkan dumanın rengi siyahsa sebebi nedir?
Yağ yakıyor.
Yağı dedik ya az önce. Açık mavi renkli duman.
Yakma olayında olmuyor mu hocam?
Bir yerden ses geliyor. Ha tamam. Siyahsa şimdi herkesin ağzı maskeli ya. Ses bir yerden geliyor. Ben başkasına bakıyorum. Ses başka yerden çıkıyor mesela. Onun gibi. Arkadaşlar şurada bir hava filtresi denen bir şey var. Bakın. Nerede? Aha burada. Ben buraya çizdim. Orijinali orada. Kendisi burada. Bu hava filtresinin görevi buraya hava girerken havayı temizlemeye yarar. Hava temizlemesi esnasında eğer o filtre tıkanırsa hava giremez. Giremediği için de egzozdan, egzoz diyorum nereden? Bu yakıt geliyordu ya buradan. Buradan. Yakıt buradan geldi. Hava buradan geldi. Karışım oluştu. Karbüratör karışımı sağlar. Karışım olur mu? Hava giremiyor ya. Havayı karıştırmaz. Sadece yakıt alır. Buradan sürekli yakıtı alır, yanma odasına yollar. Yakıtı alır, yanma odasına yollar. Buna zengin karışım denir. Yani pahalı yakıyor demektir. Araç daha fazla yakıyor demektir. Bunun nedeni de sadece benzin hava karışımı değil, benzin yakıyordur. Ondan dolayı sadece benzin yakan aracın egzoz dumanından çıkan dumanın rengi siyahtır. Ona da siyah. Eğer egzozdan siyah duman atıyorsa bilin ki hava az geliyordur. Sadece yakıt yakıyordur diyebilirsiniz arkadaşlar. Şu ana kadar da yağlama sistemini ve yağlama sisteminin getirdiklerini anlattık arkadaşlar. Geldik bir aracın motor olabilmesi için, motorun motor olabilmesi için 7 sistemde nelerdi? Ateşleme sistemi, sırayla yakıt sistemi, ateşleme sistemi, soğutma sistemi, yağlama sistemi, marş sistemi, şarj sistemi, bunların her biri bir araya geldiğinde bir motoru oluşturuyordu. Bunlardan herhangi bir parçanın arıza yapması aracın gitmemesine neden olur. O parçanın hangi alanda arıza yaptığını bulmamız gerekmektedir. Onu söyledikten sonra geldik arkadaşımızın da dediği, ilk başta söylediği aktarma organlarına. Bir aracın Hareket etmesi için aktarma organlarına ihtiyacı vardır arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Şöyle çekeceğiz de. Kolonya isteyen alabilir arkadaşlar. Çekmek isteyen.
Yok hocam.
Pardon, dökmek isteyen diyelim. Çekmek isteyen olmayacak. Arkadaşlar aktarma organları burada bir şanzıman, vites dişlisi ya da vites kutusu ile söyleyebiliriz.
Tamam.
Burayla başlar. Motordaki hummalı çalışma, harıl harıl burada bir çalışma var. Bu çalışma debriyaja bastığınız anda kendi haline döner. Debriyaja bastık ve vitesi 1'e taktık. Debriyajı yavaş yavaş bırakıp bundaki gücün buraya gelmesini sağlıyoruz.
Motorun sesi nereden geliyor hocam?
Motordan geliyor.
Eşim dün diyor ki motorun sesini hisset.
Titreme diyor.
Aynen.
Oraya çok duygusal yanaşmış.
Motorun sesini hisset diyor.
Hisset.
O arada ben ayağımı frenden çekmemem lazım. Tabii o bana hisset hisset diyor. Ben hep sesi oraya veriyorum. Ayağımı bir sefer frenden kaydı.
Şimdi onu hissederken freni ayağını unutuyor. Ayak neredeydi falan diyor mu arabaya?
Hayır demiyorum.
Ha.
Ayağım bir de araba geri gidince ben anlıyorum, geri duruyorum. Ayağımı bu sefer gaza koyuyorum. Motoru hisset. Motor titresin.
Gaza koyunca ne oluyor ondan sonra? Gidiyor mu?
Hayır, yavaş yavaş tabii ki debriyajdan çekiyorum. Gaz verdikten sonra tamamen bırakmıyorum ama orada motorun sesini hisset diyor.
Evet. Az kalmış. Yakında tarhanamız hazır arkadaşlar. Tarhana çorbamız güzelce bir harmanlanmış. Normal. Şu anda yeni başlıyor ya.
Kriz geçirtiyorlar ama yani öyle <laughs> kolayla öğrenilmiyor.
Ya. Şimdi kolayla öğrenilmiyor.
Evet.
Şimdi kolayla acayip bir espri yapacaktım da yapmıyorum. Kolayla değil de meyve suyuyla desen diyeceğim, şimdi olmayacak. Şimdi arkadaşlar onları falan bırak. Tamam, onları unut. Çünkü o travmalar bizim için değil. Buraya geldiğinde biz güzel eğitimler yapacağız. Böyle güle oynaya derslerimiz olacak. Hani arabayı seveceğiz.
Yani önemli olan o zaten.
Benim videolardan izlersiniz. Bu arada neydi asıl isim?
Ne?
Adım neydi benim?
Tuncay.
Tuncay Elmas.
Nereye abone oldun sen?
Tuncay Elmas. Tuncay Elmas.
Yanlış yere olma kardeşim.
Tuncay Elmas hocam.
Tuncay Elmas'a abone oluyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sizin için önemli. Orada derslerde anlattığımız güle oynaya derslerimizi izleyeceksiniz ve göreceksiniz. Sonrasında da arabayı güzelce kullanacağız inşallah.
İnşallah.
Onu söyleyelim. Şimdi güç burada çalışıyor. Hummalı bir çalışma var ya. Bu motordaki gücün tekerleklere gitmesi için bir debriyaja basıyoruz. Vitese takıyoruz. Oradan güç debriyajı kavramaya getirerek, kavrama dediğimizde oradaki gücü dengeli bir şekilde bu vites dişlilerine yayıyoruz. Sonra buradan vites dişlisinden buradan şaft denen parçaya şaft dönmeye başlıyor. Sonra diferansiyel. Diferansiyelin içindeki dişliler dönmeye başlıyor.
Ah,
Sonra aks ve tekerlekler. Bunların her biri en son tekerleklere gelerek tekerlek dönüp biz de ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Sonra biraz hızlanıyoruz. Nereye basıyoruz? Debriyaja basıyoruz. Niye? Çünkü gücü biraz daha ilerletmemiz lazım. Debriyaja basıp debriyaja bastıktan sonra ikiye alıyoruz. Debriyajı tekrar bırakıyoruz.
evet.
Motordaki gücü tekrar alıyoruz. Nereye veriyoruz? Şuralara. Bunlar dönüyor. Daha hızlı gidiyoruz. Daha sonra biraz daha hızlanınca 3, 4, 5. vitese kadar gidiyoruz. Söyleyin bakalım. En güçlü vites hangisidir?
Altı.
Bir.
Yo.
Bir.
Geri vites.
İki mi?
Bir hocam bir.
Mesela şöyle düşünün. Bir 4'le giderken yokuşa çıkmaya başladığınızda ne olur? Araç ne olur?
Bayılır.
Vitese düşüyor.
Bayılmaya başlar. Biz ne yaparız? Bir düşe alırız. Bir daha bayıldıysa bir düşe daha alırız. Daha da bayılırsa 1'e kadar alırız.
Bir abi.
Bu vitesin en güçlü olduğu vitesidir. Doğru.
Bir.
Aferin. Yani en güçlü vites 1 diyoruz arkadaşlar. Sürerken ona dikkat edebiliriz. Burada sırayla güç nerelere gidiyor? Burada soru gelecek bu arada. Aferin bak bunu sordun ya.
En çok zaten şeyi sor.
Heh. Burada soru işareti vermiş. Bu nedir? Motor. Bu şanzıman vites dişlisi ya da vites kutusu.
Aynen.
Şu şaft, bunlara soru işareti diyor buralara.
Şaft, diferansiyel, aks.
Şu diferansiyel, aks ve
Diferansiyel.
Aks.
tekerlekler. Soru buradan bu şema şeklinde gelebilir arkadaşlar. Şemasal şekilde gelir. Bu şekilde karşımıza çıkar. Geldik aktarma organlarını anlattıktan sonra göstergeler. Şu gördüğünüz böyle bir oval bir şey var. Gördünüz mü? Bir araba göstergesi böyle. KM bölü H yazıyorsa hız göstergesi. Ekranda bir tane şunu alıyor şöyle bakın. Şuradan çekiyor şöyle. Alıyor soru kağıdınıza koyuyor. Bu nedir diyor. KM bölü H yazıyorsa hız göstergesidir. Peki çarpı 100 1000 yazıyorsa, çarpı 100 ya da 1000 yazıyorsa devir saati göstergesidir.
Devir saat.
Devir göstergesidir der şıklarda. Saatini söylemiyor. Devir göstergesidir. Şurada yakıt işareti varsa yakıt göstergesi. C derece yazıyorsa hararet göstergesidir.
Hararet.
Bir akü resmi varsa aracın şarj etmediğinin göstergesidir. Kemer takmadıysan kemer, arka cam rezistansı ya da motorun işaretini gösteren motorsal bir ışık yanıyorsa motorda arızanın olduğunu gösteren bir simgedir.
Hava
Bunlar göstergeleri anlatıyor arkadaşlar bize. Bir de aydınlatma ve ikaz sistemi var. Bunlar nelerdir? Aydınlatma aracımızın aydınlatılması, arabanın iç aydınlatma lambası, plaka lambası, bagaj lambası gibi aydınlatmalar aracın aydınlatmalarıdır. Bir de ikaz lambaları vardır. Bundan da soru geliyor. İkaz ışıkları mesela nelerdi? Sinyal, fren,
Geri dön.
geri vites. Bunlar da ikaz lambalarıdır. Geri vites ne renk yanar?
Beyaz.
Beyaz renkte yanar. Fren lambası ne renk yanar?
Kırmızı.
Kırmızı yanar. Sinyal
Sarı.
yeşil diyeceğiz. Sinyal yeşil.
Sarı.
Peki
Göğüste yeşil yanıyor.
göster, ekran göz ekranda.
He.
Şimdi burada uzun olanlar var.
Ekran göğüste yeşil yanıyor.
Uzun olanlar ne renk yanar? Uzun lambalar ne renk yanar?
Mavi.
Ona da mavi diyeceğiz arkadaşlar göstergelerde çıktığında, karşımıza geldiğinde.
Oraya
Arkadaşlar aydınlatma ve ikaz sisteminin dışında başka neler var? Aracımız yolda giderken Sağa ya da sola çekiyorsa sebebi nedir?
Balans.
Rot balans bozuk.
Rot mu bozuktur, balans mı?
Rot veyahut da bir
Şimdi ikisi arasında, ikisi de ayrı ayrı şıklarda sorulabilir.
Rot bozuk.
Rot hocam.
Sağa sola çekiyorsa rot ayarı bozuktur diyoruz.
Bir de
Peki.
Oluyorsa balans.
lastik hava basıncından da olur hocam.
Evet, güzel. Aferin. Lastik hava basıncı da olur. Doğru söylüyor.
Sağa gidiyorsa.
Bazen şıklarda lastik hava basıncı da çıkabiliyor.
Sağa gidiyorsa.
Ama lastik hava basıncı yok. Rot varsa onu işaretliyorsunuz ya da öbürü varsa onu işaretliyorsunuz.
Aynen.
Bu genelde lastik hava basınçları aracın yakıtını artmasına sebep olan unsurlar arasındadır diye de soru geliyor.
Aynen.
Onu da söyleyelim. Bir de araç yolda giderken arabanın göğsünde ya da direksiyonunda titreme varsa sebebi nedir diye soru geliyor.
O şeydi dur.
Balans bozuk.
O da balans bozuktur.
Aynen.
Balans bozuktur. Yani titreme yapıyorsa balansı bozuktur diyoruz.
Sola falan kaçıyorsa
O rot ayarı, o rot ayarı, o rot ayarı.
soruda rota ayarı.
Evet.
Daha çok okuyacağız.
Titreme varsa o da balans ayarı.
Balans.
Bana.
Tamam mı? Eğer sağa sola dönüyorsa, kaçıyorsa araç. Peki araç yolda giderken frene bastığımızda sağa sola çekiyorsa sebebi nedir?
Lastik basıncı azdı.
Lastik basıncı demeyelim. Onu şıklarda onu o şekilde söylemeyecek. Araç frene bastığımızda sağa ya da sola çekiyorsa fren merkezleri bozuktur diyoruz. Bir taraf fazla sıkıyordur, bir taraf az sıkıyordur gibi.
Bir de şey
Mesela bunu fazla sıkarsa bu tarafa doğru çeker ya.
Dix'lerden de
Onun gibi fren merkezleri bozuktur diyor. Söyle kardeşim.
Dix'lerden de filan arızalandı.
Olabilir. Sen çok kökene indin kardeşim. Biz kökenden, biz zaten en sadeye indirelim de anlasınlar diyoruz. Sen ta gelmişine geçmişine indin işin. O da bizi zorlar şu anda. Evet, fren merkezleri arızalıdır diyoruz arkadaşlar. Bunun dışında motorla alakalı sizin sormak istediğiniz bir şey. Bu arada senin dediğine gelelim bir de. Arkadaşlar biz dizel motorlar ve benzinli motor arasındaki fark vardı. Önce onu anlatacağım, sonra bunu anlatacağım. Dizel motorlar beslenme pompası sayesinde enjektöre mazot püskürterek çalışır. İlk havayı silindir içerisine alır. Bak sorularda diyor ki dizel motorda ilk önce silindire hangisi alınır? Havayı işaretleyeceğiz. Çok nadiren de olsa bu soru geliyor. Havayı alır diyoruz. Ne aldı? Havayı aldı diyeceğiz. Sonra beslenme pompası. Bu dizel motor olduğunu varsayalım. Şu yok. Karbüratör yok. Beslenme burada şeyde, dizelde. Mazot buradan gelir. Beslenme pompası mazotu püskürtür. Nereye? Enjektöre. Daha önce içerisine, silindir içerisinde havayı almış ve ısıtma bujisi havayı ısıtır diyeceğiz dizel motorlarda. Isıtma bujisi havayı ısıtır. Sonra enjektör mazotu püskürtürken Kıvılcım ateşler. Biraz daha sarsıntılı olarak çalışır dizel motor, o yüzden. Aradaki fark bu. Benzinli motordaki ise karbüratör var. Karışımı karbüratör yapıyor. Sırayla emme manifoldundan geçen demin anlattığımız gibi silindir içerisine yakıt akılıyor. Ona göre patlama oluyor arkadaşlar. Benzinli motorla dizel arasındaki en büyük fark karbüratör yoktur. Gelelim manuel mi normal vitesli araçlar mı? Normal vitesli araçlarda vitesle debriyaja bastığımızda bu dişliler bakın sırayla yer değiştirecek bak. Bak. Bak hepsi ayrı ayrı yerlere gidiyor. Bu tarafa çekiyorum bu. Buradaki dişlilerin motorun hız kapasitesini artırır ya da düşürür arkadaşlar. Otomatikte de bu şöyledir. Şimdi gaza bastıkça bu bir halka olarak düşünün. Halka bir şekilde dizayn eder. Birbirlerine geçişlerini kendi yapar. Hıza göre endekslidir. Hızla yaptıkça o kendi algısı sayesinde şık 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 diye buradan geçişleri sürdürebilir. Bu otomatik vites araçların çalışma prensibidir. Çünkü burada gaza bastıkça kendine, hızına göre vitesi kendi otomatik değiştirir. Ama biz de manuel araçlarda elimizle manuel olarak değiştirebiliyoruz diyebiliriz. Aradaki fark bu arkadaşlar. Şu ana kadar motor dersinden anlatabileceklerimiz şimdilik bunlar. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Kafamıza takılan, hocam bu nereden geldiydi dediğiniz ya da nereye gidecekti dediğiniz bir bölüm yoksa bugünkü dersi burada noktalayacağız. Yarın ilk yardım olması lazım. İlk yardım dersiyle sonra da trafik derslerini ben anlatacağım. İlk yardımı başka hocamız anlatacak. Büyük ihtimalle o şekilde olacak. Bu şekilde dersimizi noktalıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.